Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, size bir şey diyeyim mi? Analizi özlemişim. Gerçekten özlemişiz arkadaşlar. Özlemişiz. Ronaldinho ve Ronaldo transferlerimiz burada. Şöyle maçımız varmış. Bu maçı yapacağız. İlk önce maddi durumlarımıza bakacağız. 105 milyon euro. Güzel. Şimdi bu maçı yapalım. Müsabaka. Özlemişim. Unutmamışımdır diye düşünüyorum. Bugün Liga BBVA maç 5 gereğince Malaga SF takımına karşı oynayacağız. Online oynayarak çok kullanışlı nesneler kazanabilirsin. Bu nesnelerin bazıları oyuncuların yorgunluklarının çabuk geçmesini ya da değerli tecrübe puanları kazanmalarına yardımcı olabilir. Lütfen 21.09.2012 tarihindeki milli maçlar için 11 oyuncunun kendi milli takımlarına çağrıldığını unutmayın. Evet arkadaşlar. Valdes, Puyol, Pique, Daniel Alves, Adriano, Fabregas, Xavi, Iniesta, Villa, Mascherano ve Jonathan çağrılmış. Niye Messi çağrılmamış bu arada? Onu anlamadım arkadaşlar. Şöyle bir takımımız, oyun planına geçelim. Herkes yine olduğu gibi ama Puyol, niye sen böylesin? Aslanım. Stoperimiz var mı? Yoksa hemen stoper anlaşmalarına geçeceğim. Ramos'la görüşeceğim. Gelişmiş arama. Şuraya hemen Sergio, yanlış yazdık arkadaşlar. Sergio Ramos. Ya bugün niye yanlış yazıyorum? Ramos. <laughs> Ya. Sergio Ramos. Şöyle ara. 85'likmiş o zaman. Kaç yaşındaymış? 26 yaşındaymış. Vay canına. Görüşmeler. Transfer görüşmelerini başlatmayacağım. Kiralık transfer talep et. Evet. Evet. Kiralık istedim arkadaşlar. Çünkü Puyol'umuz iyileşir diye düşünüyorum. Böyle.
It's John Champion, and alongside me in the Camp Nou, Jim Beglin.
Hello, John. I'm really looking forward to this one. Let's hope it lives up to all our expectations.
Messi. Başladı Iniesta. Verdi. Unutmuşum arkadaşlar herhalde. Hiç bilmiyorum.
Now seeking to get that ball in.
Çek. Yap. Ver şöyle. Vur Iniesta.
Driven in.
Ya seyrettirmeyi unutmuşum.
The first effort of the game.
Oh, what a lovely first touch, and that allowed him the space to get the shot away. It's excellent technique. Well, I think the early signs have been very good for them. They've already got that defence unsettled, and now they've got to back it up.
Ruben.
Looking to thread it through. Now Iniesta. Chance. Oh, he's tried to lob the keeper.
Aa!
Maybe his technique a little lacking there.
Arkadaşlar ya.
Well, credit to him for trying, although he just didn't quite get the touch right. Well, they may be a bit annoyed that they've missed a couple in the early stages, but credit to them for such a bold and adventurous start.
And he crosses it into the middle.
Hadi Alexis.
And they get it away.
Fabre.
15 minutes played.
Plase neydi atılıyordu?
Here's Xavi.
Hayır. Offside.
The flag is up.
Yes!
And that stems a promising attack just when they were looking to take the lead.
Offside şutaydı sevmem. Aa, Ruben. Ruben Dias mı bu acaba? <laughs> Arkadaşlar Ruben Dias'ta buradan Ruben Dias'a selamlar gönderiyorum.
On his own, looks difficult to get through here.
Toulalan.
Ben artık bir yani Dünya Şampiyonası'nda
Iniesta makes the interception.
en azından çeyrek finale kalın.
Now through to Alexis Sanchez.
Ruben Dias, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo sensin.
They've broken free on the wing. Alexis Sanchez's cross. And the cross dealt with.
Messi, Messi üzülsün.
That's the end of the danger for now. Adriano.
Fabre. Hocam, hocam.
Just over 15 minutes remaining in the first half.
Ya hocam ayağıma çelme taktı. Ya hoca bir şey görmüyor ki.
It's on for him.
Ama ben faul yapsam hoca daha yapmadan faul der.
Iniesta. He can take the shot on here. Strikes it, puts it away. That's 1-0.
Kendi kalesine mi attı?
In a straight duel like that, there was only going to be one winner.
Anlamadım ki ben rövaşata attı.
Well, although the keeper looked an imposing figure then, he remained totally unfazed and took the chance with great ease.
Anlamadım ne olduğunu bu arada. Yo, hiç de bir şey olmamış. Herhalde Iniesta'nın bir anda aklı karıştı. O kadar heyecanlanınca.
So we resume at 1-0.
Biraz oyuncuları rahatlatacağım.
Oh, they've done well to take the lead there, but they can't let their opponents back in.
Baskıyı bırakacağım arkadaşlar.
They have to stay focused.
Çünkü şu anda çok heyecanlılar çıktı.
Offside.
Koşturtmayacağım.
Afraid there'll be no equaliser from that attack.
Offside. Adriano Pique'ye ver.
Here's Piqué.
Ben Pique. Fake'imiz.
Iniesta, who's imposed himself already on this fixture. He plays the ball out wide. And the ball is plucked out of the air by the keeper.
Alexi Ruben Dias. Iniesta alamadı.
Here's Isco.
İşte. Arkadaşlar.
Long ball over the top.
Voldes hadi. Bravo Voldes.
Oh, flag up. Just offside then.
Zaten offside varmış.
He'd straight off the last man. The referee's assistant pretty alert.
Dakika 45.
The whistle signals the end of the first half.
İlk yarı bitiyor.
Well, it's not just the 1-0 lead they'll be pleased with.
İlk yarı bitti.
At the other end, their keepers have nothing to do.
Just one goal, the difference between them.
İkinci yarıya hemen başlıyoruz hızlı bir şekilde. Arkadaşlar biraz da sessiz konuşuyorum çünkü şu an saat gece 12.
The second half kicks off then.
Bu yüzden biraz sessizim. Komşular bayağı bir şey yapar yoksa.
Iniesta.
Iniesta.
Here's Adriano.
Adriano. Villa, Villa. Ne oldu ya? Offside mi var?
Offside the decision that time.
That was very, very close.
O ya oyuncum, Konami'ciğim bana offside'in ya Streise deme.
He was just offside.
Ben de offside deme artık.
Here's Villa.
Sinirlendim şu anda.
Messi. It's opened up nicely for him.
Sinirlendirdiniz beni.
It was a good ball in.
Fabregas. Bravo çocuğum.
Well, that was all about the quality of the ball, wasn't it?
Bak o şuttu.
It couldn't have been placed any better.
Ya Fabregas kendine gelir misin ya? Bu tür hatalara karşı yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Özür dilerim Fabregas. Bakayım orta saha göbek Thiago'yu koyalım. Thiago da usul usul dursun.
It's their first substitution of the game.
Well, all round, that was just a very frustrating day at the office for him.
Thiago giriyor. Arkadaşlar yapabileceğim bir şey yok. Çünkü o tür hatalar yapılmaması gereken hatalar. Öyle hataları yapacaksak yani hiç oynamayalım.
Just caught him.
Dinlendirelim oyuncuları. Ya ne faulü var hoca? Hoca ya.
Here's a ball in.
Adriano. Adriano koş. O taca çıkmasın oğlum ya.
And the ball's out of play.
Aa. Elim kullanmadı.
Santi cuts it out.
Aa, topa müdahale de avantaj. Bu arada Adriano'nun kaydını ben yapmamıştım.
No, it's been picked off. Here's Thiago. Xavi on the ball. This could be interesting. Now the chance. Gone for the lob. Just wasn't able to keep it down.
The defence was made to look vulnerable there. They simply had no answer for that trickery.
Ya. Haydi arkadaşlar kendimize gelelim lütfen. Messi. Ya bugün ne kadar iyi kayıyorum ya toplara.
Now Recio.
Ya ben çok iyi kayıyorum ya da hakeme avantaj veriyor. İkisinden biri. Anam. Thiago ne yaptın?
Oh, he's lost it.
Aferin Puyol.
Great chance for the counter.
Puyol adamın dibidir.
Almost 75 minutes on the watch now.
Alex'im benim.
Here's Recio.
Alex kendine gel. Bak Dani Alves ne güzel.
Xavi.
Sen de kendine gel Alex.
Here's Messi.
It's come through to him nicely. That should have been 2-0.
What a huge let-off that was.
Ya plasenin nasıl atıldığını unuttum arkadaşlar.
Conceding them would really have left the momentum to climb.
Artık nasıl atılıyorsa onu da öğreniriz. Bir gün deneriz arkadaşlar. Dakika 80.
Thiago.
Maç bitmek üzere.
Here's Villa.
Maç bitmeden bir tane daha gol atalım bari.
Here's Messi. He's going it alone.
Atabilirsek.
Well within his range, and it's off the post.
Bak buradan atarım. Aa, direkt.
Oh my word. There's a real confidence about them, and they look as though fitness levels and energy are still strong, but they have to maintain possession.
Çok çok da bağıramıyorum.
They can't afford to lose it again.
Iniesta hadi oğlum.
Got it.
Beni kızdırdınız. Iniesta'ya geç. Beni kızdırdınız. Sizden bu size.
Through and still going.
Bak geçti.
Across. On his head. They're just missing that finishing touch.
Bu sene Şampiyonlar Kupası'nı kazanacağız.
Here's Piqué. The referee blows his whistle for full time.
Ve maç bitiyor. Arkadaşlar maç bitiyor.
Maybe they would have liked another goal or two, but as always, they'll take the win, and it's one built on a really impressive defensive display.
1-0 yendik. Zorlu bir maçtı.
You know, it's not easy to hold on to a lead over a long period, but I thought they showed great shape and good discipline to see the whole thing through.
Iniesta yıldız oyuncu olmuş. 7,5 puanla. Messi de 7,5 puan almış. Anamani'ye git. Bizim en önemli rakibimiz olan Atletico Madrid yenmiş. İkinci sırada Atletico Madrid. Bu yüzden. Oh, Real Zaragoza. Real Madrid 15. sırada. Baya kötü Real Madrid. Mallorca. Yeter kulüp. Böyle. Okey. Net paramız 2 milyon artmış paramız. Dinamik lakabımız 23'tü. Lionel Financial ile yapılan sponsorluk anlaşmasında belirlenen prim koşullarını sağladığımızı bildirmekten memnuniyet işte bir şey diyordu. Geçtim yanlışlıkla. Oho, bir şey vermemiş ki bu bize. Transferlerden hiçbir şey yok mu ya? Ve arkadaşlar bu videomuz da bitiyor. Her zaman olduğu gibi sağlıklı kalın, hoşça kalın. Bye bye.